Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Bonetale'ın en yeni güncellemesindeyiz. Bonetale'da bugüne kadar ilk kez gördüğüm Papyrus, Frisk vesaire, Undyne, efsane skinler, efsane kostümler, efsane karakterler var. Hatta başka karakterler de var başka dünyalardan. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçeceğim ama önce benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı unutma. Şimdilik iyi seyirler. Bay bay. Buradan Bonetale'ın en yeni güncellemesini 2 gün önce, yani ayın 27'sinde çıkmış. Ben bugün gördüm. Bugün indirdim. Bugün indiriyorum. Daha doğrusu indirdim dedim. Buraya Bonetale yeni güncelleme yazıp indirdim. Burada indirilmişi varmış. <laughs> Burada Bonetale eskisi ve yenisi var. Bonetale yeni güncelleme diye bir şey var. Ona hemen giriyorum. Oha, bu ses ne? Kardeşim sessiz ve sakin. Eskisinin tabi yenisi geldi şimdi. Bunun sesi biraz fazla. Onu bir kısalım kanki seni. Kulaklığı da kısalım şöyle. Tatlı. Böyle ez olsun sesi. Şimdi sizi hiç bekletmeden göstermek istiyorum skinleri ama ondan önce çok merak ettiğim bir şey var benim. Acaba biz kaldığımız yerde miyiz yoksa bu bir yeni oyun mu? Evet. Medium mu? Nasıl? Bir dakika. Şimdi sans desem yok. Bu karakter sans desem. Aktif desem. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ben sandım ki bunu yeni bir oyun olarak indirdiğim için yeniden komple sıfırdan başlayacağız sandım ama hiç öyle bir şey yokmuş. Bu beni işte bayağı iyi oldu. Sizi hiç bekletmeden şimdi göstermek istiyorum yeni skinleri. Benim arkadaşlar gördüğüm yeni skinler, öncelikle hangisinden başlasam? O piti piti mi? Papyrus. Papyrus da bir kere bildiğin yani Papi'nin, dur şunun yerine koyalım. Papi'nin yeni yıl kostümü. New Year kostümü ne be? Papi'nin yeni yıl kostümü ilk kez görüyorum. Bu oyunda ilk kez görüyorum. Daha önce de görmedim ki bir yerde. Evet. Papyrus'a yeni bir kostüm geldi ve Undyne'a bir yeni kostüm geldi. Bu da Undyne. Undyne'ınki çok çirkin olmuş bu arada. Bunları eğer beğendiyseniz aşağı yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Schoolgirl Undyne mı? Bu var mıydı öncekinde? Horror Tale Undyne var da Schoolgirl Undyne da yoktu sanki. Hatırlayamadım tam. Schoolgirl Blocked zaten. Demonic Case'ten çıkıyormuş. Demonic. Oo, çok zor ya bunları yapmak. Old Papyrus, Young Papyrus. Bir de Papyrus'un hangileri vardı yoktu ya? Ben hatırlamadım ya. Şu an beynim yandı bir tık. Yoktu yoktu öncekinde ya. Valla ay iyice iyice arkadaşlar beynim yandı benim. Yorumlarda buluşalım bunlarla ilgili. Benim şimdi denemek istediğim tek şey. Ha, bir de Frisk'e bakacağız. Bunu biliyoruz. Chris, Dark World, Chris. Bunlar var. Benim kafa gitti.
Benim kafa gitti. O zaman yeni Papi ile bir oynamadık mı ya? Şöyle yeni Papi'nin bir savaşırkenki, yeni Papi'nin hemen savaşırkenki durumunu görelim. O arada da böyle ayaküstü bir demonik modu geçelim hemen. Çok pro olduğum için biliyorsunuz. Hemen bir demonik modu geçelim. Gel bakayım buraya. Demonik. Neredesin? Burada yorgundu bu demonikte. Evet. Hatırladım. Aa, o da Undyne tipiyle. Öyle mi artık? Gel. Gel. Bakayım demoniyi hemen bir tokatlayalım. De. Yaşanmadı sayıyoruz burayı. Çok proyum yine. Of, prolarım. Prolarım. Prolarım ağrıyor. Gelemiyor noob. Gel bakayım. Bak şimdi ne yapıyorum sana. Oha, ne kadar yavaş yürüyor. Hop. Lan bunu nasıl geçiyorduk? Yani bunu ben unutmuşum bir tık. Bir tık unutmuşum ben bunu. Enerjim falan çok çabuk GG oldu. Neden öyle olduğunu anlamadım. Ben anladım. Problemi şöyle anladım. Bunu kesinlikle öncelikle Skins'ten bakın şimdi taktiği gösteriyorum. Öncelikle Frisk'i alıyoruz. Bakın şimdi. Şimdi Bonetale'da Frisk kostümünü aldığında demonik modu nasıl geçtiğimize şimdi iyi bakın. Çok iyi. Buralar çok omelli. Skip yaptık. Fena kovalıyor. Hemen ışınlanıyorum. Çok iyi taktikler bunlar. Bunlar. Bakın arkadaşlar, resmen hani o kadar estetik ve taktikli stratejili atıyorum ki böyle şu an enerjimin bitmesine rağmen bir tık dayanmam lazım. Bu demonik mod müziği de böyle bir ayrı keyif veriyor. Papyrus'un ben tipini çok beğendim bu arada. Ama sadece biraz yavaş. Hatta bayağı yavaş. Çıldırtıcı yavaş. Bunu daha önce herhangi bir evrende böyle Papyrus skin'i gören varsa eğer, bu orijinal mi çok merak ediyorum. Nerede kaldı bu? Bizimki. Bu demonik mod bozuldu mu? Ne oldu? Allah Allah. Nasıl oldu acaba?
Yoruldu falan diyor orada. Vallahi bir garip. Çok iyi. Çok iyi. Ama kostüm bayağı mük. Şimdi bunun Undyne versiyonunu. Şimdi shop'tan bir de arkadaşlar hemen buradan Undyne. New Year Undyne kostümünü deniyoruz. Buradan yine hemen elimizin tersiyle bir demonik modu tokatlayalım. Niye falan diye gülüyor falan. Oraları kesiyorum ben bildiğiniz gibi. Şimdi Undyne'ın kostümüne bakın. Oo. Bu pek de hoş değil ya. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Ay. Uf, çok zor ya bu. Bu var ya bu. Demonik mod çok zor. Bayağı zor. Bunu nasıl geçmişim ben bunu ya zamanında. Helal olsun bana ya. İyi taktik geliştirmişim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle bir ışınlanalım da. Şöyle Undyne'a bir bakalım. Ya bu Undyne'ın dişlerini niye hep sarı yapıyorlar ya? Aa bak kaçıyor. Bütün saldırılarımdan kaçıyor. Neredesin lan sen harbiden? Ha, buradaymış. Of, çok iyi. Çünkü orijinali öyle diyor. Buraları arkadaşlar taktikleri zaten <laughs> başka. Yenilikleri map falan var mı ya? Ben buralara hiç bakmadım daha önceki oyunda. Ben bunları bir karşılaştırmak istiyorum. Bonetale'ın eski versiyonunu da açacağım. Oradan shop'tan buy diyeceğim. Maps diyeceğim. Tabii ki de hepsi varmış. Bu benim map, benim noobluğum bu. Hiçbir şeye bakmadığım için. Gaster Buster. Hepsi var. Skins. Skins'lere bakmıştık. Coins'lere ben de para gözüm biraz. Tamam. Başka bakacağım. Müzik ataklara bakalım. Yılbaşı özel var mı? Yılbaşı özel Neo Blaster, Neo Blaster falan. Bunları istemiyorum. Gold Blaster'a bak ne güzelmiş. Keşke şey olsa. Neydi onun adı? Yılbaşı özel böyle patlamış mısır falan atsak. Kar topu atsak. Oha, kar topu. Pepe Blaster mı? <laughs> Bunu alak ya. Nasıl alacağız? Bunu alalım öteki şeyde ya. Nasıl alınıyor acaba? Chris var mıydı öteki oyunda? Ona bakmak istiyorum. Evet. Bak Chris yok burada işte ya. Yok, Chris'ler de yeni gelmiş ya. Evet. Doğru. Sonra bak burada Chris yok. Aa, orada da yoktu. Ben yanlış yere mi baktım? Lan Chris skindi. Ben karaktere baktım orada. Lan Chris'i bulamıyorum. Oğlum Chris az önce vardı. Nereye gitti Chris? Frisk'te mi? Ha, Frisk'te. Çok noobum. Tekrar buraya geldim. Eski versiyona. Skins, Frisk. Yok yok.
Yok burada. Evet bak yok. Bitti. Sans'ta da Horror Tale'a kadar var. Bak bunlar yeni. Chris ve Dark World Chris yeni. Başka? Başka ne yeniydi? Sans. Oğlum ben toparlayamadım ki ne olduğunu. He. Underswap Sans, Game Tail mı? Game Tail Sans ve Autumn mu? Sonbahar Sans. Bunu nasıl alacağız? You drop out the middle case. Middle case mi? Temlerde de bir şey yok. Bunun arkadaşlar böyle bir siz şey diyordunuz. Bir altın hilesi mi neydi böyle bir altınlarla ilgili bir şeyler fotoğraflara tıklıyorduk falan böyle. Onu bir bana söylerseniz çok iyi olur. Buna basılı mı tutuyorduk? Ne yapıyorduk böyle? Bu da olmuyor ki. Her videoda aynı şeyi deniyoruz. Hayatım mı? Burada hayatım mı diyor bana ama öyle geliyor. Tabii yapanlar yaptı. Biz yapamıyoruz değil mi? Tabii. Millet yaptı zamanında. Bize bak. Fakirlik diz boyu, fakirlik, fakirlik diz boyu. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan benim kanalıma, hatta aşağıdan bile değil, şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde destekleyebilirsin. Şuraya da bütün fan game'lerimin olduğu bir liste bırakıyorum. Onu da izleyebilirsin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi seyirler. Bay bay. Bu kadar.